Arkadaşlar hepinize selam. Bugün en son biz e, şeye gidiyorduk. Gizli bölmeye bakmaya gidiyorduk. O ne ya? Gizli bölme mi öyle? O ne öyle? Allah Allah. Aa, gizli bölme. Lan bu gizli bölme. Oha. O içinde bir sürü levha var. Bakalım içinde ne yazıyor. Bu ne? İyi korkular yazıyor. Bu ne oğlum? Korku dolu maceraya katıl. Bir de gülücük işareti koymuş. Katılmak istiyorsan parktaki korkunç tünele gir. Yanında ne yazıyor? Tünelin içindeki düğmeye bas. İyi korkular. Allah Allah. Bu ne arkadaş ya? Ee, iyi korkularla alaka. Yine bize başımıza bir bela açacak bu. Şurayı kapatayım ben. Bu ne abi ya? Gören de bir şeye gidecek sandı. Neyse gideyim bari park. Aa evet, buraya yeni park yapılıyordu. Şu tünele gireceğiz herhalde. Bu tünel var mıydı ya bizde? Yeni mi geldi bu ne? Aa, kapısı da var. Gireyim. Abi bunun içi bir dakika. Gireyim. Burada düğme yok. Sadece karanlık yerler var. Burada düğme yok arkadaşlar. Acaba arkalarından mı var? Nerede? İçinde olmaları lazım. Aa, Aa, bunlar burada yoktu bu. Ne ara geldi? Şimdi ben buna basınca korku dolu bir maceraya mı katılacağım? Acaba öyle bir şey olabilir mi? Basıyorum. Basıyorum. Bastım. Neredeyim ben? Burası neresi? Düğmeye bastım, ben buraya geldim. Oha. Televizyon ne böyle ya? Ha, yürü git. Ah. Ah, ah. Şu PlayStation kafalı canavar beni şey yapıyor. Ben hemen kaçayım. Hiç beklememem lazım. Beklememem lazım. Koş. Koş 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 koş. Aşağı in, aşağı aşağı aşağı. Aa, burada da var. Burada da. Aa, hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır ne olur, hayır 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 hayır. Hayır burada da var, burada da var. Hayır. Hayır hayır hayır. Şuradan geçebilir miyim? Geçemiyorum. Hayır geçemiyorum. Şuradan, aa, aa. Oyunun sonuna mı geldim? Oyunun ne olur sonuna gelmiş olayım. Ne et diyor. Neredeyim ben böyle? Yoksa tünelin içine mi girdim? Neredeyim? <laughs> Oğlum bura şeymiş. Aa, ben tünelde diyecektim. Evet doğru çıktı. Arkadaşlar o zaman az önce girdiğim yerdeydi ya. Çok korkunç. Evet arkadaşlar. Ya ben şu Yağız'ı çağırayım ya. Aa doğru. Yurt dışına gitmişti. Lan sanki ben de gideceğim lan yurt dışına. Yurt dışı parası kaç? Yağız'ı arayayım sorayım. Yağız'ı arayacağım. Telefonum da yok. Dur var şurada evde. Marketçi abi verir mi abi bana ya? Dur bir milyar. Şöyle bir milyar. Yani şöyle bayağı bir paramı alalım. Bunların hepsi bir milyar ediyor. Elimde bir milyar var. Şu elimdeki e, alalım elimdekileri. Hepsi bir milyar ediyor. Buna bir tane kendime iPhone alacağım. Tamam. Bunları da kendime iPhone alacağım.
Marketçi abi, marketçi abi. Efendim efendim ne oldu? Senin sesine ne oldu ya? Hastayım hastayım, boş ver. Ben bir tane iPhone alacağım. iPhone bir milyar alabilirsin. Bir de şunu alalım. Bir tane aldım. Veriyorum bir milyarını marketçi abi. Ver, üstteki sandığa koy, o daha boş. Tamam hemen koyalım şunu. Oha bayağı param gidiyor vallahi benim. Bayağı gidiyor hatta. Maalesef bunları koyacaksın, almak istiyorsan al. Ne oluyor, bitti. Tamam hadi kolay gelsin marketçi abi. Sağ ol, hadi bay bay. Bay bay. Şimdi ben bu telefona Yağız'ın numarasını yazayım. Yağız'ı arayacağım. Tamam yazdım. Aranıyor şu an. Aa Yağız açtı. Yağız!
Efendim?
Şey e, sen neredesin?
Yurt dışındayım abi.
Abi e, abicim sana bir şey diyeceğim. Yurt, yurt dışına kaç para oluyor? Yani kaç para veriyoruz yurt dışına gitmek için?
Bayağı on T L veriyor.
O T L'si oğlum bayağı vardır.
Şaka yaptım oğlum. on bir T L veriyorum ben.
Oha bayağı da çokmuş. Tamam tamam hemen geliyorum oraya, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi bay bay. Kapattım arkadaşlar. Telefonla hemen uğraşabiliyoruz. Yağız'ın telefonu varmış. Dur şu on bin T L'yi alayım ben kendi paramdan. Buradan alalım arkadaşlar. Burada vardı ya. Oo, bunların hepsini alacağız herhalde. Evet arkadaşlar şu an bazılarını şuraya attım. Fazla geldi. Bayağı bir uzun sürdü saymam. Hatta bir gün, gündüzümü aldım. Şu an gece oluyor. Hemen gitmem lazım benim yurt dışına. Şu paraları vereyim. Başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. E şunlar da var. Şunu eve bırakacağım arkadaşlar. Buna gerek yok. Ama doğru. Dur yedek alayım. Ya koydum ya. Anahtarımı her yere koyuyorum yanlışlıkla. Başka bir yerde var mı? Yok yok. Tamam. Şunu şimdi şimdilik şuraya koyalım. Valla evime girmezler inşallah. Evime girdikleri an arkadaşlar buradaki ee, buraya bir zil ayarlamaları yapayım. Evet arkadaşlar ayarlamaları yaptım. Bayağı bir kolay oldu. Buraya biri girdiği zaman ziller ötecek, tamam mı? Tamam şimdi gidiyorum ben. Şöyle şunları da koyalım. altmış dört tane şeyimiz var. Oh, gelsin paralar. Şimdi uçağımız kalksın. Evet arkadaşlar Amerika'ya geldik. Şimdi Yağız'ı bulmaya gidelim. Bakalım Yağız nerede? Amerika'da ne gelişmiş ya. Oo güzel. Bizim şehrimizden bir tık güzel. Aa geçemiyorum şurada. Dur öbür yanına geçeyim. Abi bu ne? Çok güzel lan şehir. Oha. Oo ya bir Yağız'la şu şeyi yapayım, bir Yağız'la dolaşırız burada. Çok güzel oğlum bura. Kesin Yağız nerelerde? Çimenlere basmayalım. Şuradan geçelim.
Abi Yağız yok. Lan ya Yağız'ı telefonla arasam telefonumda buradaymış. Lan görememişim abi. Neyse. Yağız bunu Yağız'ı arayayım, nerede bu ya? Lan. Alo Yağız, neredesin sen?
Abi şu, şu şey var ya, orada oturuyorum ben.
Ba- bakayım. Ha, evet gördüm seni. Tamam geliyorum, hadi bay bay.
Bay bay.
Kapattım arkadaşlar, Yağız'ı gördüm, bakın orada oturuyor. Şemsiyelerin orada. Oturma alanların oraya geçmiş. Baksana ya, bizim şehirde takılmıyor ki. Amerika'da takılıyor. Ayaz oha! Oğlum bu sen misin lan?
Evet.
Oğlum bu hal ne? Ne yaptın sen B J K'li?
Yine oldu.
Oo, yurt dışına gelince tabii zengin olursun sen.
Evet.
Göz Önündeki dolar mı lan?
He dolar. Gerçek dolar.
Oha! Göstersene birkaç tane versene lan. Hiç dolarım yok hadi.
Tamam.
Abi nereden topladın bu kadar doları? Nereden zengin oldun sen?
İşte arkadaşım verdi bana.
Arkadaşın var mı senin?
Arkadaşım şu turuncu evde oturuyor.
He. İşte hangi turuncu evde? Oha birkaç.
Ben de şu evde oturuyorum.
Hangi evde?
Şuradaki şey var ya.
Oğlum bu evde mi oturuyorsun lan? Yani, tamam tamam gösterirsin.
Şuradaki
Sen bana şey dolarını versene.
tamam. Hem de e, şeyi vereyim altmış dörtte veririm. Ben çok zenginim.
He, altmış dörtlük ver. Adamsın lan sen, ver altmış dörtlük bir tane.
Ay.
Ay kendine geldi, şuraya at şuraya.
Ay. Tamam.
Abi çok değişmişsin sen, ateş. Ayakların ateş yanıyor. Hadi ayaklarını nerede yaktın?
Oğlum işte arkadaşım yaptı diyorum ya ben.
He, bana da yapsın oğlum, bu hal ne lan? Neyse otur hadi konuşak. Ne yaptın oğlum? Sen bu kafayı nasıl yaptın be? Beyaz siyah olmuş kafa.
Arkadaşım bu yaptı.
Oğlum senin arkadaşın kim? Başka arkadaşının yanına götürsene beni.
Tamam gel.
Nerede oturuyor acaba? Ben ne yapsın abi? Bu ne, bu ne şeylik? Dolarları nereden aldın?
İşte arkadaşım verdi. Arkadaşım çok zengin.
Vallahi de. Hangi evde oturuyorsun?
Valla.
Sen bu turuncu evde mi oturuyorsun? Arkadaşın mı oturuyor? Sen nerede oturuyorsun?
Ben tam şurada oturuyorum gel.
Ya senin gö senin evini göstersen.
Bak şurada oturuyorum. Tam burada.
Şuradaki evde.
Tam burada.
Burada oturuyor. Güzelmiş lan yerde. Neyse gel. Evini tanıtsana bana bir.
Tamam.
Evin boş deme. Boştur kesin, daha yeni geldin sen.
Daha, daha yeni yaptım çünkü.
Evet sen yaptın bir de.
Evet.
O kadar dolar vermişsindir sen bu eve. mister Beast var mı bu ülkede? Bu Amerika bura ama ya. mister Beast.
mister Beast var. Başka mister Beast var.
Ne başkası oğlum? Gerçek mister Beast var yok mu burada? Var mı?
Şuna baksana bir.
Oha bunu sen mi yaptın abi? Çok güzel bu.
Evet ben yaptım.
Güzelmiş.
Liste bak liste. Çok şey.
E bura düz dünya.
Yok dünya.
Düz dünya gibi.
Ne?
Baksana. Düz dünya.
Güzel mi?
Evet güzelmiş aslında.
Burada mister Beast var mı?
mister Beast. E, mister Beast'in yanına götürsene. E, biliyor musun evinin nerede olduğunu?
Ee, telefonla konuşmuştuk.
Oha, mister Beast'le sen mister Beast Türkçe biliyor musun? Sen İngilizce biliyor musun ki?
Evet.
Ara lan mister Beast'i. Ne, neredesin?
Ben burada
Ya ben de bunu yedim ya.
dışarı çıktım. Bye.
Ab- Oha gerçekten aradı. Oğlum sen nesin lan? Onun numarasını bana ver. Bak bende de on bir var. Sende on iki var.
Ay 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 numarasını göster.
Ben şöyle. Tamam güzel.
Abi benim önemli işim var. Hemen gitmem lazım.
Niye oğlum, nereye gidiyor?
Mesajda arkadaşım bir şey yazdı.
Oğlum arkadaşınla yapacağım arkadaşını.
Oyun önemli işim var. Hadi ben gidiyorum.
Lan oğlum bir dursaydın. Sallar mı ki beni hiç? Ben burada kaldım. Neyse ben de bari zengin olmak için şunu takip mi etsem? Gitti ki artık. Gece de olmuş. Bir ev bulup. Yaz! Yaz! Yaz dur yaz. Önemli mi çok?
Çok çok çok.
Bana ev satın alabilir misin bari? Ben bir yerde kalmak istiyorum.
Bedava bedava.
Nasıl lan?
Ben bu eve bedava. Senin için bedava.
Adamsın sen, hadi yürü.
Bay bay.
Bay bay derken he, hepsini seçebilirim yani bir tanesini.
Evet.
Ben böyle büyük bir ev istemiyorum ya. Ben bir tane küçük alacağım.
Ben
Bana küçük yetiyor.
havuz sahibi abisin. Ben havuz sahibi aldım.
Yok canım istemiyor. Hangi evi alsam, bu ev kötü gibi, bakalım. Yok burada yok. Buradan bir gidelim bakalım. Ne yapıyor ya orada, neyse. Burada zaten buradan birileri geçmiş. Arkadaşlar ben ev bulamıyorum. Şu ev olur mu acaba? Burasının da kapısı açık. Tamam bu ev olabilir. Bu biraz büyük en azından, hem değişik. Ama burada ben mobilyalarımı buraya koyarım ben. Şu dolar da vardı, ne güzel Yağız adamsın. Ama ben Yağız'ı neler karıştırdıklarını öğreneceğim. Bitti Yağız senin işin. Neler yapıyorsan öğreneceğim.